Bu hafta Multiplayer olarak oyun dünyasının en fedakar babalarını sıraladık. 10 numara Morgan Katarn, Star Wars Jedi Knight Dark Forces 2.
This message is intended for my son, Kyle.
Oğlu Kyle Katarn'la birlikte yıllarca zorlu bir çiftlik hayatı sürdüren Morgan Katarn, asilere bağlı olmasına rağmen sırf oğlunun iyi bir eğitim alabilmesi için onu İmparatorluk Akademisi'ne göndermişti.
Kyle, I have left two very important items. The first is a map of the Valley of the Jedi, and is embedded in the stone slate above it.
Oğlunu her şeyin ötesinde tutan ve ölümünden sonra bile ona yol göstermeye devam eden bu fedakar babayı listemizin 10.
The last is a lightsaber that once belonged to a friend and great Jedi.
sırasına yerleştiriyoruz.
Use it well. Use it.
9 numara James, Fallout 3. Oyunun açılışındaki doğum sahnesinde yüzünü gördüğümüz James, eşine ve çocuğuna ne kadar bağlı bir baba olduğunu daha en başından bizlere göstermişti. Doğumdan kısa bir süre sonra karısının ölümüyle sarsılan James, çocuğunu daha güvenli bir ortamda yetiştirebilmek adına elinden gelen her şeyi yapmıştı.
I say I'll care forever.
8 numara Joel, The Last of Us. Oyun tarihinin en etkileyici açılışlarından birine imza atan The Last of Us'ta Joel'ın ölmeyi göze alarak canından çok sevdiği kızını korumaya çalışması ama maalesef başaramaması hepimizi derinden yaralamıştı. Bu olaydan 20 yıl sonra karşılaştığı Ellie adındaki öksüz bir kız, Joel'ın içindeki babalık ateşini tekrar canlandırmıştı. Oyunun acımasız dünyası içerisinde Ellie'yi kendi kızı gibi koruyan, onun tüm sorumluluğunu üstlenen Joel listemizin 8. sırasında yer alıyor. 7 numara James McCloud, Star Fox. Star Fox serisinin ana kahramanı Fox McCloud'un babası olan James McCloud, başarılı bir pilot ve savaş kahramanı olmasının dışında oğlunu kurtarmak için kendi hayatını riske atmasıyla hepimizi kendine hayran bırakmış ve oyun dünyasının kahraman babaları arasına girmeyi başarmıştı. 6 numara Big Daddy, BioShock. BioShock serisindeki Big Daddy'ler baba olmak için illa da biyolojik bağ gerekmediğini gösteren sayılı karakterler arasındadır. Little Sisters adı verilen küçük kızları tehlikelere karşı ne pahasına olursa olsun koruyan Big Daddy'leri listemizin 6. sırasına yerleştiriyoruz.
Is a better Home away.
5 numara Ethan Mars, Heavy Rain. Hızla oğluna doğru yaklaşan arabayı fark ettiğinde çocuğunu kurtarmak için arabanın önüne atlasa da oğlunun ölümüne engel olamayan ve kaza sonucu aylarca komada kalan Ethan, yıllar sonra diğer oğlunun da kaçırılmasıyla artık iyice kendini kaybetmişti. Ancak yaşadığı tüm zorluklara rağmen vazgeçmemiş ve oğlunu kurtarabilmek için elinden gelen her şeyi yapmıştı. 4 numara John Marston, Red Dead Redemption. Son nefesine kadar cesurca savaşan John Marston'ın tek amacı karısı ve oğlunu güvende tutmaktı. Uzun süren çatışmalardan sonra eve döndüğünde zamanının çoğunu oğluyla geçirmişti. Ailesiyle düşlediği kadar vakit geçirememiş olsa da onları korumayı başarmıştı. 3 numara Eli Vance, Half-Life 2. Kızı Alyx ile aralarında geçen sevgi dolu konuşmalarla oyun boyunca içimizi ısıtan Eli Vance her şeyiyle örnek bir babaydı. Kızı için endişelense bile onun kişisel özgürlüğüne saygı duyduğu için kızının kararlarına karşı çıkmayan oldukça anlayışlı bir baba olan Eli Vance, fedakarlıkların en büyüğünü yapmış ve son anına kadar hep kızı için yaşamıştı. 2 numara Harry Mason, Silent Hill. Bir araba kazası sonrası kaybolan kızını bulabilmek için resmen cehennemin içine dalan Harry Mason, oyun dünyasının en fedakar babalarından biridir. Silent Hill serisinin unutulmaz baba karakteri Harry Mason'ı listemizin ikinci sırasına yerleştiriyoruz. Ve 1 numara Chuck Greene, Dead Rising 2. Kızının ilacı için zamana karşı yarışarak binlerce zombinin arasına dalmayı göze alan Chuck Greene, her gün kızını hayatta tutabilmek için insanüstü bir mücadele veriyordu. Her şeyiyle kızı için savaşan ve sadece onun için yaşayan bu kahraman babayı listemizin birinci sırasına yerleştirerek bu haftaki bölümümüzün sonuna geliyoruz.
Haftaya bir başka Top 10 bölümüyle görüşmek üzere.